Bir ihracat gerçekleştirdik. Haziran'da da ortalama Mayıs ayı içerisinde arkadaşlar toplamda 3697 ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirdik. Tabii normalde aslında Mayıs ayı rutin ihracatımız geçmiş dönemlere baktığımız zaman genel anlamda 6000 tonun üzerinde ihracat gerçekleştiriyoruz. Ama bu yavaşlamanın sebebi tabii ki 12 Nisan tarihinde yaşadığımız problem. Bununla beraber de tabii 21 milyon 871 bin dolar gelir elde etmiş olduk. Daha çok özellikle Nisan ve Mayıs aylarında gerçekleştirdiğimiz ihracatın büyük bir bölümü geçmişte ithalatçı firmalarla yapmış olduğumuz satış kontratlarından gelen satışlarımız şu anda. Yeni fiyatlara gerçekleştirdiğimiz ihracat oranlarımız bunun içerisinde %20'lik dilimi oluşturuyor. %80'lik dilimde 12 Nisan'dan önce ithalatçı firmalarla yapmış olduğumuz anlaşmalar ve kontratları şu anda teslim etmeye çalışıyor ihracatçı firmalarımız. Umut 2026, önümüze bakıyoruz artık. 2026 yılında gerçekleştireceğimiz üretimle beraber de yine kayısı her zamanki gibi hem ülke ekonomisine hem bölge hem de Malatya ekonomisine sağlayacağı büyük destekleri de şimdiden umutla bekliyoruz. Tabii ilk 5 aylık ihracatımıza da baktığımız zaman 27.104 ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirmişiz. 2025 yılının ilk 5 ayında 132 milyon dolarda gelir elde etmiş olduk. Tabii özellikle ihracat yaptığımız ülkeler açısından da Avrupa fiyatların bu kadar sert makas değiştirmesine rağmen şu anda en önemli alıcılarımız Malatya kayısında kalmayı da tercih ediyorlar.